İyi günler diliyorum. Hoş geldiniz. Ramazan'ın son haftasına girdik artık. Bunun benim açımdan önemi zekat ve fitrelerin verilecek olmasıdır. Ben kabul edenler için, yani buna inananlar için. Ancak Müslüman ülkelerin içerisinde hem ülke olarak hem kişi olarak zekat ve fitre verecekler o kadar çok azaldı ki ben bunu Türkiye'den de görüyorum. Eskiden herkes birbirine sorardı. Fitreni verdin mi? Zekatını verdin mi? Yarın kurbanda da soracaklar. Kurban kestin mi? Yok. Fitre verdin mi? Abi bir emekli maaşına nasıl fitre vereyim ya? Ya da gelirimiz o kadar düştü ki gerçekten fitre vermeyi bırak, fitreye muhtaç duruma geldik. Tüm İslam ülkeleri böyle aşağı yukarı. <clears throat> İslam ülkeleri içerisinde 3 tanesi var. Birleşik Arap Emirlikleri, Küveyt ve Suudi Arabistan'ın, o da krallık bölgesi galiba. Bunlar fitre ve zekat verebilirler. Ancak bunlar da fitre ve zekatlarını Amerika'ya veriyorlar. Eğer bu üç ülke fitre ve zekatını mesela Filistin'e verse ya da fakir ülkelere verse, Bangladeş'e verse, Pakistan'a verse vallahi o ülkeler kalkınır. Kalkınır mı? Kalkınır. Yani düşün ki Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'ne ve Küveyt'in malının 40'ta birini Filistin'e verdiğini düşün. Bangladeş'e verdiğini düşünün. Pakistan'a ya da üçüne de verdiğini düşünün. İhya olur o ülkeler. Ama onlar ne yapıyor? Gidiyorlar Amerika'da gökdelen almayı yeğliyorlar. Sanki Amerika'nın da bunların parasına ihtiyacı var. Çünkü Amerika'ya yağ yakmak zorundalar. Çünküsü orada virgül koymak gerekiyordu. Amerika'ya yağ yakmak gerekiyorlar. Amerika'ya yağ yakmazlarsa Amerika'da bunların dolarını vermiyor. Dolayısıyla biz İslam'ın şartından bir tanesini, yani savm, salat, hac, zekat ve kelime-i şehadet diyoruz ya. Öbürlerini ben öyle ezberlediğim için çoğunun ne anlama geldiğini de bilmiyorum. Zekata geldim ben. Bir de kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet bedava zaten. Onu inanan herkes söyleyebilir. Zekat parası olan için, para da Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde ve Küveyt'te var. Onlar da vermiyor, dağıtmıyorlar çevresindeki fakir fukara Müslümanlara. Demek ki İslam'ın şartından bir tanesi düşmüş oluyor. Zekat. Geriye kaldı İslam'ın 4 şartı. Bedava, kelime-i şehadet bedava. Hac zaten onlar da orada gidiyorlar <laughs> gitmiyorlar, o da malum değil. Ya bu İslam'ın şartını da mı tartışmaya açtınız Allah aşkına? Yani zekatınızı bari verin de zekat düştü demeyelim. İslam'ın şartı 4'e düştü demeyelim.
Gelelim imanın şartına. İmanın şartı bizde 6 değil mi? 6. Bunların içerisinden ahirete iman, meleklere iman, kitaplara imanı tartışırız. Niye? Ya herkes kitaplara inanmıyor mu? Kardeşim kitaplardaki hangi kitaba? Ben Zebur'a inanmıyorum. Ya da diyor ki ya Zebur'u haşa günah okumak da neymiş? Tevrat'a ya Kur'an'da öyle diyor, kutsal diyor ama o günah kardeşim, biz niye okuyalım ki o kitabı? İncil için aynı. Kardeşim okumadığın kitap, günah dediğin kitaba niye inanıyorsun ya? İnsan günaha inanır mı? Burada da bir tuhaflık var. İmanın şartlarında da. İşte ahirete iman, peygamberlere iman, kader ve kazaya iman. Ben bir şey daha söyleyeceğim. Bunu biz 7'ye çıkarttık. İslam'ın şartını 4'e düşürdük. İmanın şartını 7'ye çıkarttık. Yedincisi imanın şartı çok profesyonelce iyi yalan söyleyebilmektir. Vay be, bu nereden çıktı demeyin. Bugün bizim devlet kurumlarından en tepeden aşağı yalanın içine batmış durumdayız maalesef. Bu en alt tabakadaki camiye giden mütedeyyin bir insana da sirayet etmiş durumda. Küçücük bir esnaf ya kapıda öbür tarafta çakmak gazı dolduruyor. O da yalan söylüyor. Bugün dışarı çıktım. Adam şurada bir şey satıyor. Bir şey satıyor. Sıradan bir şey, örnek vermeyeyim. Yemin ediyor ben diyor 3-5 kuruş pahalıya aldım. O işte sadece bir kuruş kârına satacağım falan. Bugün şey açıklandı. TÜİK enflasyon oranı açıklandı. TÜİK 68, ENAG var 124 açıkladı. 68 lira 124 lira ya, %100, iki katı. Kardeşim hanginiz yalan söylüyorsunuz ya? TÜİK 68 mi Türkiye'de gerçekten enflasyon? Değil. Niye yalan söylüyorsun arkadaşım? Bize bunu kanıksadınız iyice. Kanıksadık biz artık. Herkes yalan söylüyor. Tepeden tırnağa. Geçen seneki Cumhurbaşkanlığı seçimlerde de ya niye hile yaptınız? Niye böyle yalan afişlerle milletin şeyiyle, alveri şeyiyle ne derler ona? Algı yarattınız. Sahte algı yarattınız. Manipüle ettiniz. Zeki çocuklar yapmış dedi. Ya günah değil mi? Niye yalan söylüyorsun kardeşim? Günah münah yaptık işte. Maksat seçimi kazanmak değil mi? Kazandık. Bugün gerçekten yukarıdan aşağı en iyi yaptığımız şeylerden bir tanesi sanki bunu imanın şartından biri gibi yapıyoruz ya. Seçimler bitti. Daha hala kim kaybetti? İşte bilmem neredeki Hacı Yatmaz kaybetti. Bizim köydeki Hacı. Niye o kaybetsin ya? Kimse kaybetmedi. Herkes kazandığına göre o kaybetmiş olabilir. Hadi genelleme yapalım. Seçmen kaybetti. Seçmen size haddinizi bildirdi. Birinizi kaybettiniz. Ama hiç kimse kaybetmemek için, kaybettim dememek için 40 yalana sarılıyoruz. Bu biz de artık Gelenekselleşmiş bir şey. Yani iyi yalan söylüyoruz. Sadece bizde mi bu? Tüm Müslüman ülkelerde yalan söylemek <clears throat> artık marifet olmuş. Kim iyi yalan söylüyorsa işi götürüyor. Gerçek mi? Gerçek. Biz imanın şartlarından biri olarak kabul etmişiz yalan söylemeyi. Eğitimde yalan söylüyoruz. Bariz şekilde hem. Çocuklar iyi eğitiliyor. 81 vilayete üniversite açtık maşallah. Oralardan hepsine diploma veriyoruz. İyi eğitiliyoruz. Hepsinin aslında hocalarının biraz çoğunun sahte diploması var. Ekonomide ben ekonomistim, ben ekonomistim diyenler ülkeyi ne hale getirdiler? Çıkıp da ya kusura bakmayın arkadaş ben sizi kandırdım, ben ekonomist falan değilim. Ya da benim zaten ekonomi diplomam da yok falan de bari de milletine dalga geçtiğin aşağı çıksın. Adalette yalan söylüyoruz. Daha da kötüsü dini inançlarda yalan söylüyoruz. Vahim olan bu zaten. İnsan dini inancında yalan söyler mi ya? Milletin din duygularından dalga geçer mi? İşte diyordu ki geçen sene, bu sene de oldu. Buna oy verirseniz cennetin kapısını açarsınız. Sana ne ya? Cennetin kapısını açmak falan oy vermekle mi bağdaşıyor? Ya da bu seçimlerde dediler ki bize oy verirseniz Filistin'e de yardım etmiş olursunuz. Kardeşim sen öbürü Birleşik Arap Emirlikleri, senin elini öptüğün Arabistan falan gidin. <clears throat> Sadece zekatınızı verseniz Filistin zaten ayağa kalkar. Ne benimle uğraşıyorsun? İşte buna oy verirseniz Filistin'e de yardım etmiş olursunuz. Onların cennetin kapısını da onlara da vermiş olursunuz falan filan. Dolayısıyla inançlarla dalga geçmek ve inançlarla yalan söylemek de imanın şartlarından biri haline geldi. Aynı yalan şeylerde de var. Bu medya kuruluşlarında da manipülasyon, algı yönetimi ve insanın duygularıyla oynamak. Ne diyorlar ona? İnsan mühendisliği. Kim kaybetti? Bugün iki gündür bakıyorum yorumculara. Sağ sol fark etmiyor yorumcularına. Biz kaybetmedik. Ya kim kaybetti? Öbürü kaybetti. Ya oyun mu oynuyoruz? Eskiden şey vardı. Nedir? Peşkir kimde, top kimde? Birinin arkasına saklanır. Top kimde? Adam bulana kadar işte sırtına bir iki o havlunun topuz yapılmış <laughs> tarafıyla vurulurdu falan. Şimdi o saklambaç oyunu gibi şey oyunu. Kim kaybetti? Kimse kaybetmedi. Bir de bu taraftan da karşı cepheden de o kadar çok müthiş yalanlar var ki. İşte şurada şu olmuş da burada bir olmuş da gerçeğe ulaşmak vallahi bak herhalde 5000 metreden maden çıkartmak gibi bir şeydir. Türkiye'de gerçeğe ulaşmak 10.000 metreden 10 kilometreden altın madeni çıkartmaktan daha zordur. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.